Şok! Evrenin bütün sırları aslında burnunun dibinde, sadece doğru frekansı yakalaman gerekiyor. Bu, hayatını değiştirebilir. Binlerce yıllık hermetik öğretiler fısıldar. Yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır. Bu, çekim yasasının ve evrenin yedi temel prensibinin özü, hepsi birbiriyle dans eder. Senin düşüncelerin, kelimelerin, hislerin gerçeğini şekillendiriyor. Peki nasıl olacak bu iş? Zihinsel dönüşümle. Kendi içsel kodlarını, yani bilinçaltındaki inançlarını fark edip değiştirdiğinde kuantum düşünce alanı senin için çalışır. Ben yapamam kodunu her gün daha da güçleniyorum ve yapabilirim ile değiştirmek manifestasyonu hızlandırır. Bilinçaltınla yeni bir dil öğrenmek gibi düşün. Pratikle ustalaşırsın. Bu olay sadece istedim oldu değil. Bu derin bir ruhsal gelişim yolculuğu. Bilinçaltınla kanka olunca evrenle aynı frekansta titreşirsin, sezgilerin coşar. İçindeki o bilge ses daha net duyulur. Unutma, en büyük sihirbaz sensin ve asan da zihnin. Onun nasıl kullandığın tamamen sana bağlı.